Norm Haber ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Bugün on beş Temmuz. iki yüz elli bir vatandaşımızın şehit düştüğü hain darbe girişimin üzerinden bugün tam tamına yedi yıl geçti. FETÖ'nün organize ettiği hain kalkışma tarihe geçer bir direniş ile akamete uğratıldı. Bursalılarsa on beş Temmuz'un yıl dönümünde on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda demokrasi nöbetini sürdürmeye devam ediyorlar. Bizler de Norm Haber ekibi olarak meydanda yerimizi aldık. Yanımızda AK Parti Osman Gazi İlçe Başkanı Ufuk Cömez var. Öncelikle kendisinin duygu ve düşüncelerini alalım.
Merhabalar, iyi akşamlar. Öncelikle tüm e, vatandaşımız on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Beraberlik Günü kutlu olsun. Ben bir kez daha yedinci yılında e, o gün rahmetli olan şehitlerimize rahmet diliyorum. E, gazilerimize de hayırlı e, şifalar diliyorum.
Bugün on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda, Fomara Meydanı dediğimiz Bursa'nın kalbi olan Fomara Meydanı'nda on beş Temmuz hain kalkışmanın yedinci yılıyla ilgili toplanmış bulunuyoruz. Birazdan Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız konuşmalar yapacaklar. Milliyetçi Hareket Partisi olarak her zaman demokrasinin yanında yer aldık. Darbelere karşı durduk. Yani Başbuğ rahmetli Alparslan Türkeş'in de ifade ettiği gibi en kötü demokrasi en iyi darbeden daha iyidir diyor. Dolayısıyla biz de darbelerin hepsini lanetliyoruz. on beş Temmuz darbesini de lanetliyoruz. on beş Temmuz darbesi olduğunda da Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli, e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ni açık tutarak, ışıklarını yakarak sabaha kadar orada bütün vekillerimizle, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyelerimizle bulunmak suretiyle hükümetin arkasında yer aldı. Bunu deklare etti, basına duyurdu, Genelkurmay Başkanı'na duyurdu, devlet yönetimine duyurdu daha doğrusu, Sayın Cumhurbaşkanı'na ve Başbakanımıza. Dolayısıyla demokrasinin yanında yer aldık. E, tabii FETÖ hareketinin e, Türk devletine zarar verdiğini, Türk milletine zarar verdiğini en önceden gören bir hareketiz biz. Milliyetçi Hareket Partisi. E, Sayın Genel Başkanımız bunu çok önceleri söylemişti. Buna dikkat edelim, bu zarar verecek Türkiye'ye diye. Ama o günlerde dikkate alınmamıştı. Onun zararını şimdi hain kalkışmadan dolayı görmüş olduk. Çok şükür milletimizde bir birlik bütünlük var. Herkes milli birlik bütünlüğün yanında yer aldı, hükümetin yanında yer aldı, devletimizin yanında daha doğrusu yer aldı. Biz de devletin yanında yer aldık ve e, dikkat ederseniz o gün Türkiye büyük bir badireden döndü. Yani tabiri caizse ipten döndü ya da e, yıkılmaktan kurtulmuş oldu. Çünkü hain darbe girişimi eğer başarılı olsaydı Yurtta Sulh Konseyi denen konseyi kim yönetecekti, kim bulunacaktı? Ülkede nasıl bir gelecek olacaktı? Ee, bu tabii çok meçhul, ülke çok karanlığa gidecek bir durumdu. Yani bu bir küresel oyundu. Küresel oyunun yerli işbirlikçileri dediğimiz e, FETÖ hareketi Topyekün olarak artık e, Türkiye'den ve bütün kamu kurumlarımızdan çıkarılmış durumdadır. Kalıntılar yine vardır ama onlar temizlenecektir. Ben milletimizin sağduyusuna güveniyoruz her zaman ve milletimize inanıyoruz, güveniyoruz. Devletin yanında her zaman durmuştur. Bu harekette, daha doğrusu on beş Temmuz darbesinde de devletin yanında yer aldı milletimiz ve hükümetine sahip çıktı, devletine sahip çıktı. Hain darbe girişimi başarılı olamadı. Bundan sonra da hiçbir kimse tevessül etmesin, başarılı olma şansları yoktur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة.
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي
بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم.
E, Memur Sen Bursa İl Temsilcisi Ramazan Acar ile birlikteyiz. E, göreviniz hayırlı olsun. E, neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Tabii bugün malum on beş Temmuz'un yedinci seneyi devriyesi. Ee, kamu kuruluşlarında çalışan arkadaşlarımızın temsilcileri olarak on beş Temmuz'un gerçekleştiği gecede de alana ilk inen teşkilat olarak bugün yine Bursa'mızda gerçekleşecek olan faaliyetler çerçevesinde yürüyüş, ardından da buradaki etkinliğe katılıyoruz. Demokrasinin, özellikle halk iradesinin önünde hiçbir iradenin, üstünde bir iradenin olmadığına inanıyoruz. Bu minvalde hareket ederek de bütün teşkilatlarımızla beraber dün olduğu gibi bugün de ve yarın da milli iradenin yanında durmaya devam edeceğiz.
Halkımızın e, iradesi üstü herhangi bir güç tanımıyoruz.
İstiklalini ve ülkemizin itibarını korumak için uçakların, tankların karşısına dikilen, kurşunlara göğüs geren kahraman milletimizin her bir ferdine hürmet ve muhabbetle selamlıyoruz.
Dolayısıyla seçimle gelinirse seçimle gidilecektir. Bunun dışındaki hiçbir antidemokratik uygulamayı kabul etmiyoruz. Öncelikle bunları söylemek isterim. Ayrıca bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Tebrik e, ifadeniz için ayrıca hasreten teşekkür ediyorum. Yeni dönemde inşallah e, otuz bin üzerinde kamu çalışanının yetkili sendikası ve konfederasyonu memur sen olarak önümüzdeki ay gerçekleşecek toplu sözleşme sürecinde de onların sesi olmaya, alandan aldığımız e, verileri masaya taşıyıp masada da sonuç alma çabası içerisinde olacağımızın bilinmesini isterim.
Sayın Valim, kıymetli Bursalılar, programımızın protokol konuşmaları öncesinde Cumhuriyet Yönetim Kurulu Gazi Mustafa Kemal Atatürk bilmesine terör saldırganlarına gösterdiği hayranlık, ebediyete irtihal eden mukaddes vatanımız için gövdesi
Teşekkür ederim.
bizlere milli irade ve demokrasinin
Biz çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Eyvallah, saygılar.
Şimdi de Norm Haber köşe yazarımız İlhami Yıldız'ın e, düşüncelerini alalım.
Aslında baktığımızda biz on beş Temmuz'u televizyon programımızda Norm Haber'de yayın, e, tartıştık, konuştuk ama baktığımızda burada arkamızda iki yüz elli bir tane şehidimizin fotoğraflı olan duvarı görüyoruz ister istemez. E, halkın ilgisi hala demokrasiye sahip çıkmadan yaklaşık biz de hep beraber otuz dakikalık bir yürüyüş yaptık. Yaklaşık üç bin kişilik bir e, Bursa hemşerimiz vardı o yürüyüşte. Zaman içerisinde buranın biraz daha dolacağını düşünüyorum. Ama şunu unutmamak gerekiyor. FETÖ'nün kalıntıları hala devletin belki gizli kalıntı kademelerinde bulunuyor. Bu anlamda mücadele sonuna kadar devam etmesi gerekiyor. E, bu başlangıç olarak e, milattı belki altı yıl ama o miladın hala sürekli devam etmesi gerekiyor. Devletin bu anlamda önlemlerini alması gerektiğini düşünüyorum ama Allah bir daha bu ülke on beş Temmuz'da yaşatmasın diyorum ben şu an için yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Norm Haber'den e, aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Tekrardan iyi akşamlar dileyelim.